Oğlum,
<laughs>
oğlum hayır, hayır, hayır oğlum.
Allah işte onu aldı koş.
Şey yap, oynamak istiyor, bir şey yapmaz o.
Evet, bugün yeni inek ve buzağısını getireceğiz uzak bir köyden. Onun için hazırlık yapıyoruz. Traktörle gelecek inşallah. Heyecanlıyız. Evet, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tahtalarımızı çaktık. İnek gelecek. Küçük buzağı da ben arabayla getireceğim inşallah. Bir haftalık daha yavrusu var. Düve, dişi işte, her neyse. Birazdan gideceğiz. Hazırlık yapıyoruz. Damı, ahırı yani ayarladık. Haydi hayırlısı. Bunlar da bizim iş makineleri. Kepçe. Şurada kamyon. Dedem yıllarca ormanda çalıştı. Orman işçiliği yaptı. İşte ağaç, tomruk, kes, taşı, o işler. Şimdi de burada oturuyor. <laughs> Evet, hazırlıklar devam ediyor. Gördüğünüz gibi ineğin gelmesi için her şey hazır. Evet, biz inek almaya gideceğiz diye koyunları da <laughs> canım bu çok zavallı. Koyunları buraya koyduk. Şu benim en sevdiğim koç. Şimdi burada duracak onlar. Biz bayağı bir uzağa gideceğiz. Alaş! Alaş! Oradan mı geliyor? Alaş geldi yine, kafası karıştı. <laughs> Bazen oluyor böyle. Oğlum neredesin sen? Ha? Neredesin? <laughs> Aferin oğlum benim. Sen ne uslu bir köpeksin. Ha? Eh, Lady geldi. Lady tam bir hanımefendi gibi yürüyor anlatım. Lady gel.
Önce bunlar çıkar.
Gel. Uyanıklara bak, uyanıklara.
Sanki bok var bir tanesi kızım. Durun.
Evet, koyunları koyduk. Şimdi inekleri koyacağız. Ve bunlara kardeş almaya gideceğiz. <laughs> Abi sustum be. M de M, M de M. Yine oradan geçmeye çalışıyor ki. <laughs> Lan yürü salak.
Evet, yerlerine geldiler. Mis gibi mekan. Akşama kadar oturun işte salaklar. Daha ne istiyorsunuz?
Çıktı kız dur dedi, ben kovuyorum dedi. Buna buraya aradı ha. Bu yok elimizde.
Aynen. Ne oldu? Şuna bak, şu güzelliğe. Hı, her şeyi yiyor bunlar. Küçücük boyu var. Türlü türlü huyu var. Bak bak, pislik yeme lan. Bu her şeyi yiyor, çöp yiyor. <laughs> Beni mi isteyeceksin? Hı? Sen ne diyorsun? <laughs> Bak nasıl takip ediyorlar. Ben nereye gitsem onlar da gelir. Aferin koçlarım. Şişko seni. Evet, ineği getirmek için son hazırlıklar. Çakar lambasını da taktık ki cenderme çevirmesin diye. Gördüğünüz gibi. Her şey hazır. Evimizin yeni üyesi. Heyecan dorukta. Yok be, sıcak ne hava ya. Ben arabada olduğum için sıkıntı yok. Allah işte bugün şaşırır ne oluyor diye. Evet, babam yola çıktı gidiyor.
Ne tutuyor? Allah
<laughs> Baka kaldı. Allah bugün sen evdesin. Hadi dinlen. Bu arada ben de şurayı açayım da. Çıkmış da zaten. Ben arabayla gideceğim için geç çıkacağım. Araba burada. Buzağı bakalım. Nasıl yapacağız burada? Götüreceğiz bir şekilde. Dedem yine boyamış boyamış bir şeyler yapmış. Boş durmuyor, canı sıkılıyor. Bir de karantina muhabbeti. Bolu'ya, Mengen'e de gidemiyor. Sıkıldı. İstanbul'dakilerin durumu daha kötü tabi. Büyük şehirdekiler kapı dışarı çıkamıyor. Biz yine iyiyiz. Allah'a şükür. Evet, yola çıktık arkadaşlar. Buzağı almaya babam traktörle gidiyor. Ben de beş on dakika bekledim, çıktım. Dayımı alacağım. Oyalanacağız biraz. O gidene kadar zaten gideriz. Onun için yavaş gidiyorum, acele etmiyorum. Yolda dinlene dinlene gideceğiz. Bugün de Ramazan'ın ikinci günü. Dün oruç beni çok sarstı. Yani akşama kadar hiçbir şey yapmadım neredeyse. Bir bostana gittim, odun attım biraz. Hayvanlara baktık, o kadar. Hiçbir yere gidemedim. Güçten düştüm bildiğiniz. Hayırlısı diyelim. Herkesin de Allah tuttuğu orucu tutanların kabul etsin. Koronadan da bizi kurtarsın diyorum.
Öyle bakın, bugün çekebildiğim kadar çekeceğim. Ben çok fazla böyle iş yaparken çekemiyorum. Mecbur adam lazım oluyor. O anda elimde kamera olunca olmuyor tabii. Diğer YouTuber'lar gibi değiliz biz. İş yaparken çekmeye çalıştığım için böyle ara ara ne çekebilirsem sizin için çekmeye çalışacağım. Yeni bir buzağısı olan kolonya düştü bu arada. İnek almaya gidiyoruz. Öyle işte, manzaramız bu. Dağ, bu Çal Dağı o kadar yüksek ki hala kar var. Haziran'da bile kar gördüğümü biliyorum. Ondan sonra anlatacak başka şu anda bu konuyla ilgili bir şey yok. Şöyle çekim etrafı. Dayımı alacağım. Burası da şimdi gittiğimiz yer annemin evi. Annemin babasının evi. Gördüğünüz gibi o da bura. Babam gitti.
Nereye gitti lan?
Aradım, açmadınız.
Kim merkez yaptı? Beni mi aradı?
Dayımı aradım, seni aradım.
La dayı telefona mı bakıyor?
He? Biz bunu alacağız dayı. İşte o gidecek, siz de yavaş yavaş gelirsiniz dedi. Vay maşallah boynuzlar. Gel. <laughs> Ne? Ben? Ha. <laughs> Evet, burada bir inek var. Bunu da yeni aldık. Buzağısı var, çok güzel. Danası daha doğrusu. Aha, paşa geldi. Oğlum. Paşa. Ona dokunmak yok. Bu evin yeni üyesi o. Şu an alışamadı hayvan. <laughs> Nasıl atladı şuradan, onu çekemedim ya. Kapıdan kendi çıkıyor giriyor bu. Evet, bu da ineğin buzağısı. Dana. Çok tatlı maşallah. Uslu, insana da alışkın. Şuna bak. <laughs> Boncuklu. Tek inek burada yaşıyor işte. Onların da hayatı böyle.
Açık kapadı.
Şu an yok aynen.
<laughs> Kemre var, dolu ya. Evet, araç değiş tokuş yapacağız. İneği almaya gidiyoruz. Şimdi traktörle gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ineği aldığımız köye, alacağımız köye yaklaşmak üzereyiz. Köy bayağı güzelmiş. Nereden? Evet, alacağımız inek burada maşallah. Yavrusu nerede ama göremedim. Ha, burada. <laughs> Şunlara bak. Anam. Pis, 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 pis. Çok güzel kedi lan. Pist. Evet, ineği yükleyeceğiz şimdi.
Oo. Zor, hayvana zor oluyor ya.
Bembeyaz kedi. Pis, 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 pis. <laughs> Ne güzel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Evet, buzağımızı aldık gidiyoruz. İnek ne alemde acaba?
Anne burada bak, anneye getirdim
Evet, buzağısı burada, annesi burada. Evet, buzağı şu an arabada geliyor. Mis gibi yatmış oraya. Ah. <laughs> Evet, buzağımızı aldık, gidiyoruz. Yeni köyüne doğru. Ne söylemek istersin?
Ben çok tatlı bir buzağıyım. Ben sarı bir kızım. Çok güzel bir kız olacağım ben.
Kalkma.
Yunuslar köyü bir kız görsün.
Güzel bir buzağı görsün.
Güzel bir buzağı görsün. Geliyorum Yunuslar köyüne. Değil mi kızım? Kaşlarıma bak. Seni bir pedikür, medikür, medikür, pedikür bak kulaklarını yapmışlar ya, çok korku kulaklarına.
Aa, bence de aynen. Heh, yeni yerine geldi.
Maşallah. Senin sarayın iyi la.
Lan araba de geliyor şimdi şey.
Ananı da şuraya bağlarız.
He, ben arabayı çekeyim. Ben aradım. Yarım saat önce aradım. Seni aradım, Fatma yengeyi aradım. Diyecektim yarım saate geliyorum diye. En güzeli bizim yeni dayımın danası da bizim buzağı da daha güzel. Evet ve finalde ineğimiz yeni yerine kavuştu.
Ya bir görsün. Yavrusunu göster Sami.
Ben sen yavrusun aynı bızarsın. Bu, bu inek senin ineğin.
Yok görsün.
Ne yaparsan yap karışma.
Görsün diyor kızım.
Görsen sen görsen.
O da burada bak. Ay. Geldin mi? Yeni yerine he? Haydi hayırlısı maşallah.